Merhaba. Şimdi size ne göstereceğim arkadaşlar? Ee, bu iki patlet fazla geliyor hocam. Bunu nasıl keseceğiz diye soruyorsunuz. Bunu nasıl keseceğiz size onu anlatıyorum. Şimdi her zaman bütün kalıplarımda şurada bir fermuar ön ortası çıtı var zaten. Buradan dikiş payımızın da bir santim olduğunu ben size söylemiştim biliyorsunuz. Şimdi bakın şuradan bir santimi çizdim. Bunun da burası ekstradan şimdi şuradan bir santimden geliyor. Buradan hemen bunu aldım. Burayı kestim. Bunun hangi yönüne keseceğiz diye soruyorsanız da şimdi burada da çok belli aslında. Sağ ve sol aslında artık ürünler unisex geçiyor ama kadın e, daha sağa sola kapanıyor. O yüzden ben yine sağ uzun tuttum, solu normal tuttum yani. Şimdi bunu böyle yapıyoruz ve makineye geçiyoruz. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi burada çıt yerimiz vardı. Fermuarımın alt noktasını buraya alıyorum. Sonra bunu buraya getirdim. Ya özellikle bunu bu şekilde yapıyorum ki arkadaşlar, şöyle tuttum. Üstünden bir milim dikecek olursak biraz böyle yeni başlayanların kafası karışabiliyor, esnetebiliyorlar. Esnetme olmasın diye buradan başladım. Önce alttan diktim. Burasını da yine şu şekilde getiriyorum bakın. Burasını böyle diktim. Sonuna kadar geldi. Şimdi bir tarafım hazır. Diğer tarafımı alıyorum. Diğer tarafımı alırken de ne yapıyorum? Şimdi bu çıt benim için önemli bir çıttı. Şimdi bu çıtı direkt bunun üzerine koydum. Bunu da direkt buraya getirdim. Sonra hemen çevirdim ürünümü. Burasını baştan sona şöyle diktim. Sonra bunun devamı olaraktan şurasını da şöyle dikiyorum. Fermuarımın kalitesi çok güzel. Artık bu marka yok. Opti'nin fermuarıydı. Bunlar böyle nefis duruyor. Şimdi buradan bir sabun alabilir miyim? Şimdi şuradan ortalama üç santim. Aslında patlet kalıbıyla çizmek gerekiyor ama biliyorsunuz ben size e, hep kesintisiz video göstermek istiyorum. O yüzden özellikle böyle şey yapıyorum. Yani hiç masadan kalkmadan. Bunu buraya getirdim. Bakın çıtım, çıtımın üzerinde. Buradan şu.
Sonra bir santimden koyar.
Sonra buradan burayı yaptım. Şimdi bu parçam bitmiş oldu. Patlet parçamı alabilir miyim? Evet, şimdi gördüğünüz gibi hazırladığımız patlet kalıbımızı da aldık. Bunu hemen şuradan tutuyorum. Başlangıç noktasından. Bunu fermuar ayağıyla da dikebilirsiniz. Bu tamamen sizin el becerinize kalmış. Ben normal ayakla da dikebiliyorum ama normal ayakla zorlanıyorsanız fermuar ayağıyla dibinden şu şekilde şöyle dikiyoruz. Sonra bunun burasını getirdim. Şurayı da hemen pekiştirmesini yapıyorum.
Şöyle gördüğünüz gibi fermuarım hazır. Hemen burasını da açtım. Nasıl buraya da ip girdi arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi fermuarımız hazır.
Pantolon.